Evet gençler, şimdi de e, Milli Eğitim'in yayınladığı çalışma sorularından Trabzon başlıklı soruları yapmaya başlayacağız. Burada yine çok kolay sorular vardı. Yine tekrar söylüyorum, diğer videoda söylemiştim. E, buradaki sorulara bakarak L G S yorumunda yapmayalım. Çünkü L G S sorularına paralel sorular değil bunlar. Bunlar sadece konu çalışma soruları, konu tekrar soruları. Yani bizim bunlara bakarak L G S kolay çıkacak mantığından vazgeçmemiz gerekiyor. Bizim asıl bakacağımız sorular buradaki Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorular olmalı. Şimdi bakalım sorulara. Birbirine eş otuz tane kartın her birinin yüzü beyaz, diğer yüzü ise mavi, yeşil veya kırmızıymış. Bu kartlar beyaz olanlar böyle ters çevrilerek dizilmişler. Sorumuz da şu. Diyor ki bu kartlardan rastgele bir tanesi çevriliyor. Çevrilen kartla ilgili şu bilgiler verilmiş. Seçilen kartın bol yüzünün mavi olma ve kırmızı olma olasılığı eşit. Yani ne anlıyorum ben buradan? X tane mavi varsa X tane kırmızı var. E seçilen kartın yeşil olma olasılığı beşte bir. E toplam otuz kart vardı. Hemen payda otuz olsun diye çarparsam altı ile demek ki otuzda altı olur. Ne anlıyorum ben? O zaman altı tane ne var? Yeşil var. O zaman otuzdan altı çıkardım. Geriye kaldı yirmi dört tane kağıt. Ne anlıyorum? Demek ki mavi kırmızıların toplamı yirmi dört. O zaman ikiye böldüğümde on iki mavi, on iki kırmızı olur. Zaten bana mavileri sormuştu. O da on iki. Geldik soru ikiye. Bir proje kapsamında akıllı şehir olarak tasarlanmış bir bölgedeki çöp kutuları ayrıştırılmış çöpleri sıkıştırıyor ve dolan kutular toplama araçlarına sinyal gönderiyor. Sinyalin geldiği kutuyu algılayıp harekete geçen toplama araçlarıyla toplanan atıklar geri dönüştürülüyor veya yeniden kazanım yollarıyla enerjiye dönüştürülüyor. Böylece yakıt ve zaman tasarrufu sağlanıyor. Şimdi kentin farklı bölgelerine yerleştirilen evsel atık, plastik ve kağıt atık toplama kutularının kapasiteleri sırasıyla hemen şöyle diyelim. Evsel, sonra plastik ve kağıt. Şimdi evselin e, toplama kutusunun kapasitesi neymiş? Şu. Hemen yazıyorum. sıfır virgül beş çarpı on üzeri dört sırası dediği için plastiğin de buymuş. Bunu e, sıfırlarını şu e, onluğa aktarırsak ne yapıyorum yani? bir, iki, üç, dört. on üzeri dört demektir bu. Şöyle yazabiliriz bunu biz. üç yüz beş çarpı on üzeri dört yanında on üzeri eksi üç var. E bunların çarpımı ne yapar? üç yüz beş çarpı on üzeri bir yapar. Unutmayalım bu da. Geldik buraya. Kağıtta neymiş? sıfır virgül dört yüz iki Çarpı on üzeri üçmüş. Şimdi diyor ki şöyle aşağı inelim biraz daha. Diyor ki kutular yerleştirildikten bir ay, bir ay içerisinde evsel atık toplama kutusu yirmi dört kere. Yani bu e, kutudan yirmi dört defa toplanmış. Bu kadar çöp varmış demek ki. Evsel atıklarda yirmi dört çarpı yaptık buraya. Ve diyor ki plastik toplama kutusu on kere. Demek ki bunda da on tane varmış. on kere bu kadar çöp oluyor. Çarpı on yaptık. Yine kağıt toplama kutusu yirmi kere. Demek ki çarpı yirmiyi buna yapıyoruz. Projenin ay sonunda, ay sonu raporunda toplanan atık miktarları kilograma çevrilerek yazılacak. Kilograma çevrildiğini unutmayalım. Nasıl çevireceğim? Bunlar gram bu arada değil mi? Bakın hepsi gram. Gramı kilogram yaparken bine bölüyorum. Şimdi şuna baktığımızda evsel atığı yaptığımızda şurada yirmi dört çarpı sıfır virgül beş yaparsam zaten bu on iki yapar. on iki çarpı on üzeri dört değil mi? bine bölmek demek on üzeri eksi üç ile çarpmak demektir. E buradan ne yapar bu? on iki çarpı on üzeri bir yani on. O da ne yapar? yüz yirmi. Birazdan onu şuraya alalım. yüz yirmi oldu evsel. Şimdi buraya bakalım. Zaten burada ne vardı? üç yüz beş çarpı on çarpı on. Yani üç yüz beşin yanına iki sıfır mı geldi? Ne yapıyordum? Bu gram. Kilogram için bine böldüm. iki sıfır gitti. Bir de virgül. Demek ki bu da otuz virgül beş kilogram oldu. Buna da bakalım. Burada zaten on üzeri üç olunca virgül üç sağa gelecek. Ne olacak burası? Zaten dört yüz iki oldu. dört yüz iki çarpı yirmi yaparsak sekiz bin kırk yapar. E bunu da ne yapacaktım? bine bölecektim. Bir sıfır gitti. iki de virgül kaydırdım. Ne oldu? sekiz virgül sıfır dört kilogram oldu. Demek ki toplam kilogram yüz yirmi artı otuz virgül beş artı sekiz virgül sıfır dört. Bunu topladığımda yüz yirmi tam var, otuz tam var, sekiz tam var. yüz elli sekiz tam olur. Onda birlerde dört ve yüzde birlerde de beş, onda birlerde beş var. Yüzde birde dört var. Demek ki elli dört olacak virgülden sonrası. E bunu ben nasıl yapıyordum? Bu on üzeri, e, şurası on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki. Burası on üzeri eksi bir ve on üzeri eksi iki. Yani iki çarpı, işte bir çarpı on üzeri iki. bir çarpı on üzeri iki bunlar da var. Yani A ve C gitti. Sonra beş çarpı on üzeri bir. beş çarpı on üzeri bir ikisinde de var. Sonra sekiz çarpı on üzeri sıfır. sekiz çarpı on üzeri sıfır. Bunda yok. Kaldı bize B. Evet, geldik soru üçe. Evet, yukarıdaki bilgide şunu diyor. Ee, bir okul yönetimi öğrencileri için bir kurs açmaya planlıyor. İmkanlar doğrultusunda açılacak olan kurs okçuluk veya voleybol kursundan biri olarak belirleniyor. Ve okul öğrencilerinin bu iki kursun hangisini daha fazla istediğini öğrenmeyi amaçlayan okul yönetimi tüm öğrencilere hangi kursun açılmasını istersiniz, tercih edersiniz sorusunu yöneltmiş. Buna göre en fazla tercih edilen kursu açacaklarmış.
Bu e, yapılan anket sonucunda da gelen sayılar bu şekildeymiş. Şimdi bakalım. Yani okçuluk mu daha fazla gelmiş, voleybol mu daha fazla istenmiş? Şimdi okçuluk ne var burada? Maviler okçuluk ya. on, on sekiz, on iki, on altı. Toplarsam e, bu otuz, kırk, elli altı yaptı okçuluk. Peki voleybola bakalım. altı, on dört, on altı ve on sekiz. Zaten şu otuz yaptı kırk sekiz, altı daha elli dört. Hangisi kazanmış? Okçuluk. Demek ki okçuluk açılmış. Soru da şuydu. Grafiğe göre okul yönetiminin açacağı kurs en fazla ve en az tercih etmiş olan sınıflar sırasıyla hangisi? En fazla okçuluk isteyen hangisi? altıncı sınıflar. En az okçuluk isteyen hangisi bakıyorum. O da beşinci sınıflar. Yani altıncı sınıf ve beşinci sınıf olması lazım. O da bakıyorum C şıkkında var. Hemen soru altıya, soru dörde geldik. Olasılıkla ilgili bize burada bilgi veriyor. Diyor ki bir ayakkabı mağazasının deposunda özdeş kutular içinde altmış tane ayakkabı var. İşte mağaza müdürü kış sezonu kapandığı için mağaza olan bir botun üç rengini de özdeş kutulara koyup depoya gönderiyor. Depoya gönderilen botların on beşi siyah, yirmi biri kahverengi, yirmi dördü beyaz renkte olup tüm botlar otuz yedi numaradır. Mağazanın internet sitesinde botun fotoğrafını gören Zeynep Hanım, botun otuz yedi numara ve siyah renkte olanını almak için mağazaya gidiyor. Mağaza çalışanı Zeynep Hanım'ın istediği isteği üzerine depoya gider. Ancak depodaki tüm kutuların özdeş ve üzerinde hiçbir etiketin olmadığını fark eder. Mağaza çalışanı depoda eline aldığı ilk kutu içerisinde Zeynep Hanım'ın istediği ayakkabının olma olasılığı ne kadardır? Çok basit bir soru. Toplam kaç ayakkabı vardı? altmış. Ne istiyorum ben? Siyah. Kaçı siyah? on beşi. altmışta on beş. Sadeleştirdim on beş ile bir bölü dört. Yani B şık. Hemen geldik buraya. Bu güzel bir soru sayılır ama çok da zor değil yine. Üstteki kısmı geçiyorum. Burada tıpta uzmanlık sınavında en çok tercih edilen bölümler verilmiş. İşte diğer, e, göz, dermatoloji, radyoloji olarak. Bunda ise diğer bölümdeki yani şu kısmın sayıları verilmiş. Hemen bakalım diğer bölümde kaç kişi var? Buradan bakarsak yedi, sekiz, sekiz, dört, üç, iki, iki, bir ve beş. Şimdi yedi, sekiz, on beş, yirmi, şu on yaptı otuz, şu beş yaptı otuz beş, bu da bu kırk. Demek ki burada kırk kişi var. Bana diyor ki tıpta okuyan öğrencilerin sayısı, yani tamamını soruyor. Tamamı kaç derecelik açı olacak tamamında? üç yüz altmış derece daire grafiği değil mi? Ne hemen yapacağım burada? Bir orantı. yüz kırk dört derecelik yerde kırk kişi varsa Ne arıyorum? üç yüz altmış derecelik yerde kaç kişi var? Hemen burada e, doğru orantı olduğu için ne yapmam lazım? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Nasıl bulacağım peki? İkisini çarpacağım önce. üç yüz altmış çarpı kırk. X'in karşısındakine böleceğim. yüz kırk dört. Yani üç yüz altmış ile kırkı çarpıyorum. Çarpımı üstte, yani pay kısmı on dört bin dört yüz yapar. Bunu da yüz kırk dörde böldüğümüzde tam yüz kişi olmuş olur. O da A şıkkında var. Evet, geldik soru altıya. Diyor ki burada bir oyun var. Bildiğimiz tabu oyunu. Arkasında sayılar var. Şunlardan bir tanesi ve diğer tarafında da sayıların özellikleri var. Diyor ki hemen gelelim. Bir tane kart, arka tarafı bu. Bilgiler şunlar. Pozitif bölenleri on iki tane. Asal çarpanları iki, üç ve yedi. Çarpanlardan biri on sekiz. Buna göre bu kartın arka tarafı nedir? Sorunun mantığı bu. Yani özeti bu. Şimdi bakalım. Zaten çok kolay bir soru. Bir kere e, şuna bakalım. Çarpanlardan biri on sekiz olduğuna göre on sekize bölünmesi gerekir. Bir kere burada yetmiş on sekize bölünmez. yetmiş beş bölünmez. yüz yirmi altı bölünür. Bu da bölünür. Şimdi bakalım diğerine. Ne istiyorum? Asal çarpanları iki, üç ve yedi. Şimdi asal çarpanları iki, üç ve yedi ise hem ikiye hem üçe hem yediye bölünmesi gerekir. E bakalım burada e, ikiye, üçe ve yediye bölünmeyen hangisi var? Mesela üç yüz altmış burada kaça bölünmez? yediye bölünmez. O yüzden bu olamaz. Zaten mecburun elinde C şıkkı kalıyor. Gayet basit bir soruydu bu da. Geldik soru yediye. Evet, burada on beş tane kart var. Bunlar yazıyormuş ön yüzlerinde. Üslü ifadeler. Alper kartları ters çevirip karıştırıyor ve sayılar görünmeyecek şekilde <laughs> yeniden diziyor. Kartlardan birini rastgele çeviren Alper'in kartının üzerinde dört üzeri eksi bir. Hemen şunu dört iki üzeri iki yaparsak üzerinde de eksi bir var. Üstünü üstünü çarpıyordum. Bu iki üzeri eksi iki unutmayalım. Alper kalan kartlardan şimdi hangisini seçmişti? Şunu seçtim, bu gitti. on beş kart vardı. Kaç tane kart kaldı? on dört tane. Kalan kartlardan rastgele bir kart çevirdiğinde üzerinde yazan sayı ile ilk çektiği kartın çarpımı üzerinde çıkan sayının çarpımının birden küçük olma olasılığı kaçtır? Şimdi birden küçük olması için kuvvetinin eksi olması gerekiyor. Unutmayın. Birden küçükse eğer kuvveti eksidir. Hemen bakalım. Şimdi iki üzeri eksi iki ile iki üzeri eksi üç çarparsam iki üzeri eksi beş yapar değil mi? Yani kuvveti negatif olur. Bu olur. iki üzeri eksi iki ile iki üzeri biri çarparsam iki üzeri eksi bir yapar. Bakın şu iki üzeri eksi beşti. Kuvvet eksi. Bu iki üzeri eksi bir. Bu da olur. iki üzeri dört ile iki üzeri eksi iki çarparsam iki üzeri iki yapar. Bu olmaz. iki üzeri iki ile iki üzeri eksi iki çarparsam iki üzeri sıfır yapar. Bu da bir. O da olmaz. Birden küçük olması gerekiyor. iki üzeri eksi beş ile iki üzeri eksi iki çarptım. iki üzeri eksi yedi oldu. Bu da olur.
Bu zaten e, iki üzeri ikidir dört. Bir de kuvvetinde eksi iki var. iki üzeri eksi dörttür. iki üzeri eksi dört ile iki üzeri eksi iki çarparsam iki üzeri eksi altı bu da olur. Bu zaten iki üzeri e, sıfırdır, yine aynı şey bu. iki üzeri eksi iki çarparsam iki üzeri eksi iki olur. Bu da olur, kuvveti negatif. iki üzeri eksi iki, iki üzeri eksi iki çarpılırsa iki üzeri eksi dört olur. Bu da oldu. Bu iki üzeri eksi sekizdir. Çarparsam iki üzeri eksi iki ile iki üzeri eksi on olur. Bu da oldu. iki üzeri beş çarptığımda iki üzeri üç olur. Bu olmaz. iki üzeri bu ikidir. Çarparsam iki üzeri sıfır yapar. Bu da olmaz. Kuvveti eksi olsun istiyoruz. iki üzeri eksi dört çarptığımda iki üzeri eksi altı olur. Bunun kuvveti negatif. Birden küçük olur. Bu iki üzeri eksi üçtür. Çarparsam iki üzeri eksi beş yapar. Kuvvet negatif olur. Bunu çarparsam iki üzeri eksi iki ile iki üzeri bir yapar. Olmaz. Şimdi olasılık soruyordu. Toplam kart sayım kalan on dört tane kart kaldı. Bundan hangileri e, negatif oldu çarptığımda kuvveti? bir, iki, üç. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi oldu. Yani dokuz bölü on dörtmüş olasılığımız. Evet, geldik sekize. Burada bu özdeş olan e, taşlardan önce bu şekli yapıyor. Böyle uçlarını birleştiriyor. İçi bir kare. Sonra bu şekli yapıyor. Diyor ki şimdi birinci şeklin alanı, şu iç kısmının alanı buymuş. Bu bir tam kare. Bu iki x'in karesi. Bu yedinin karesi. Burada artı olduğu için bu iki x artı yedinin karesi. Ne anlıyorum? Buradaki her kenar iki x artı yedi. Yani şurası da şurası da iki x artı yedi. Ne anlıyorum? Bu panelin demek ki uzun tarafı iki x artı yedi. Şimdi buraya bakalım. Burada ise o uzun taraf burası. Bakın unutmayalım. Şurası iki x artı yedi. Şimdi şurada yani bunun tam hizasından baktığımızda bir şurası var. Bir de iç bölge var değil mi? Zaten üstteki bakın panelin kısa tarafı değil mi? Bunu unutmayalım. Şimdi bu iç kısmının da alanı buymuş. Bu da bir tam kare. Bu iki x'in karesi. Bu da beşin karesi. Arada artı var. Bu iki x artı beşin karesi. Ne anlıyorum? Demek ki şunun e, iç kısmındaki şu yer iki x artı beş. E, tamamı iki x artı yedi idi. Demek ki bu kısım ikiymiş ki topladığımda bu uzunluk iki x artı yedi olsun. Ne anlıyorum? Bunun da kısa tarafı ikiymiş. Bana bunun alanını soruyor. Ne yapıyorum? Kısayla uzunu çarpıyorum. Dağılma özelliği daha çarparsam dört x artı çarparsam on dört. dört x artı on dört nerede var? A şıkkında var. Evet, bu da dokuzuncu son soru bu. Evet, dokuz soru vardı herhalde. Evet, dokuz soru vardı burada.
Hemen gelelim soruya. Yine kolay bir soru. Diyor ki kapalı hali şekil birdeki gibi, açık hali şekil ikideki gibi olan yemek masasının açık hali ve kapalı halleri verilmiş. Masa şekil ikideki hale getirilirken orta bölme, yani şu üçüncü bölme yazan yer e, tam orta kısmından çıkıyor. Buna göre yemek masasının açık halinin alanını soruyor. Şimdi zaten bu bir kere kaç demektir? on kök beş demektir. Bu ise beş kök üç demektir. Şimdi açık halinde de yine şurası değişiyor mu? Değişmiyor. beş kök üç. Peki şu yeni gelen kısım ne demek? Kaçtır bu? Ee, bu da on altı çarpı beş olduğu için dört kök beştir. E şimdi şu, yani şöyle gösterelim. Şu parça ve şu parçanın toplamları zaten kaçtı? Burada görüyoruz biz. on kök beşti. E on kök beş şu iki parça. dört kök beş daha geldi. O zaman bu uzun tarafın tamamı on dört kök beş oldu. E ne yapıyorum alan bulurken? Kısayla uzunu çarpacağım. Ne yapıyorum? beş kök üç çarpı on dört kök beş. Çarparsam yetmiş kök on beş, o da A şıkkında var. Ve biz de Trabzon başlıklı soruların çözümünü bitirdik. Ee, diğer sorularda ve videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.